Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul'dan herkese merhabalar diyelim. İstiklal Caddesi'ndeyiz. Avrupa'da yaşayanlar, İngiltere'de yaşayanlar Türkiye'ye geliyor. Kalacakları oteller ile ilgili bir sürü research yapıyorlar. Şimdi yanımızda yılların otel müdürü Murat Bey var. Murat Bey, İstiklal Caddesi'ndeyiz. Bu caddenin özelliği nedir?
Evet.
Biraz anlatın. Birazdan otelinize doğru yürüyeceğiz. Pera Hill Oteli'nin müdürüsünüz.
Evet, doğru.
Evet. Şimdi İstiklal Caddesi'nin özelliği nedir? Nedir bu insanlar ne arıyor bu kadar insan yoğunluk? Ne arıyorlar burada?
Şimdi burası tabii ki çok eski bir cadde. Zamanla çok büyük değişimlere uğramasına rağmen hala geleneksel birçok şeyini de tekrardan barındırıyor.
Hı hı.
Merkezi bir lokasyondur. İstanbul'un merkezi sayılır aslında.
Evet.
İstanbul'a gelen tüm turistlerin gördüğü tek yerdir burası.
Görmek istediği bir yer.
Yani görmek istediği ve buraya muhakkak gelmek istedikleri tek yerdir burası.
Evet.
Herkesin bir kere bir görmesi gerekir burayı İstanbul'u anlayabilmek için. Çok tabii kozmopolit de bir yapısı var buranın. Eski işte konsolosluklar, kiliseler hepsinin bulunduğu bir lokasyondur.
Evet.
Birçok sokakta eski tarihi yapılar vardır.
Evet.
Çok eskidir burası.
Evet.
Buranın nostaljik tramvayı buraya ayrı bir değer katar. İnsanlar onu da burada bir merak ederler.
Kesinlikle öyle. Evet.
Aynı zamanda tabii ki 1453'te Osmanlı'nın fethettiğinde anahtarını teslim aldığı Galata Kulesi buraya çok yakındır. Çok eski, çok tarihi bir yapıdır. Onun üstünden kuş bakışı tüm İstanbul'u çok rahat görebilirsiniz. Aynı zamanda Taksim Meydanı, işte Şişli'ye yakın olması, Karaköy'e, vapur ulaşımına yakın olması, birçok bölgeye çok rahat gidilebilmesi burayı cazip kılar.
Taksim Meydanı, evet.
Turistik bölge olarak da herkes tabii ki burayı bir tercih eder, burayı bir görmek ister.
Evet.
Birçok özelliği vardır buranın.
Bizim Oxford Street'e benzetecektim ama burası biraz daha zengin tabii ki.
Yani sizin Oxford Street'te gördük ama bizim İstiklal Caddesi kadar <laughs> değildir sizin Oxford Street <laughs> demek lazım.
Kesinlikle. Şimdi otelden çıkınca İstiklal Caddesi'ni yürüyerek direkt Taksim Meydanı'na varıyoruz.
Evet.
Şimdi sorularım gelsin. Otel rezervasyonu yaptırırken biz İngiltere'de yaşayanlar, Almanya'da, Avrupa'da yaşayanlar işte nelere dikkat etmeliyiz mesela? En iyi oteli nasıl seçebiliriz? Var mı birkaç böyle bize vermek istediğiniz örnek diyeceğim ama aslında dikkat etmemiz gereken konulardan bahsedelim. Çünkü çok yanlışlar oluyor maalesef rezervasyon yaptırırken.
Evet.
Nelere dikkat edelim mesela?
Şimdi şunda şöyle bir durum tabii ki söz konusu. Genelde İstanbul'da otel tercihi yapılırken birinci önemli nokta lokasyon. Bulunan alanın güvenliliği, yaptığınız rezervasyondaki otelin yapmış olmak istediğiniz otel olması. Yani bunu ne için söylüyorum? Yanıltıcı bilgi çok fazla kullanılıyor. İşte bulunduğu lokasyon olarak verildiğinde şimdi örnek olarak söyleyeyim. Bunun 200 metre aşağısındaki bir caddede yapmış olduğunuz bir yer İstanbul'un merkezi diye görünebilir ama güvenlik açısından problemli olabilir. Özellikle bayan misafirlerimizin, bizim Avrupa'da yaşayan çok misafirimiz vardır. Böyle bayanlar grup olarak gelip rezervasyon yaparlar. Kendilerini de rahat hissederler. Bunun en büyük sebebi bulunduğumuz konumun çok güvenli olması. Rahatlıkla işte 7/24 gidip gelirken herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmama olasılıklarıdır. Yani bir yeri siz de tercih ederken muhakkak bulunduğu lokasyonun Güvenli olup olmadığı, otelin temizliğinin, hijyeninin, rezervasyon yaparken işte yaptığınız yerin gerçekten yapmak istediğiniz yer olduğuna dair bir karar verebilmek için yorumlara da dikkat etmek gerekiyor. Özellikle konaklamış olan misafirlerin yaptığı yorumlara bakarak. Yani kendisine sahte rezervasyonlarda sahte yorumlar yaptırarak yapan otellerin değil tabii ki.
Şimdi konum çok önemli. Neden önemli? Çünkü birkaç cadde aşağıda kiralamış olduğunuz bir otel ile bir Taksim'e daha yakın bu otel arasında dünya kadar fark olabiliyor. Şimdi otele doğru yürüyoruz. Siz İngiltere'den ya da işte Avrupa'dan gelen vatandaşlarımıza nasıl kolaylıklar sağlıyorsunuz? Nasıl hizmetler sunuyorsunuz?
Şimdi biz şu şekilde yapıyoruz. Bizim genelde sistemimiz kahvaltı konseptindedir.
Hı hı.
Genelde odalarımızı kahvaltı konseptinde veriyoruz. Bir de yaptığımız bir şey daha var tabii ki. Biz misafirlerimizin konaklama gün sayısına göre onları havalimanından ücretsiz transferle otelimize getirip tekrardan geri havalimanına bırakıyoruz. Havalimanında Payless Rent-A-Car olarak bulunan ofislerimiz var bizim. Sabiha Gökçen Havalimanı, Yeni Havalimanı, Ankara ve İzmir'de.
Hı hı.
Taksim Merkez'de de bir ofisimiz var.
Hı hı.
Biz şimdi kendi ofislerimizden bu transferleri güvenli bir şekilde yapıp otelimize kadar ulaştırıyoruz. Bu da misafirlerimize sunduğumuz ekstra bir özellik bizim. Şu anda bulunduğumuz yerde de sağ tarafta da İngiltere Konsolosluğu var. Bulunduğumuz lokasyonu daha iyi anlayabilmek için aslında söyledim bunu.
Evet. Evet.
Şimdi İngiltere Konsolosluğu'nun da yanına geçiyoruz. Tam otelimizin karşısında kalıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi zaten İstiklal Caddesi'ne bir paralel geldiğimiz sokaktan da zaten göründüğü gibi.
O zaman eğer hatta şöyle bir şey oluyor. Geldik İstanbul'da bir gün kalalım, sonra memlekete gidelim diyenler de olabilir. Aracını kiralar, gelir otelde kalır, bir gece dinlenir çoluk çocuk.
Evet, evet.
Sonra yola düşer Kayseri, Sivas, Malatya, Elbistanlılar çok.
Evet, evet.
Biliyorum Elbistanlılar çok.
Elbistanlar da çok. <laughs> Doğru.
Mesela araba getirmek istemiyor İngiltere'den. Gelip İstanbul'dan aracını kiralıyor. Tabii ki ofisinizin olması daha müthiş bir kolaylık sağlıyor bence.
Evet.
Otele geldik.
Otele yaklaştık. Burası da bizim pub'ımız. Burada da bir mekanımız var.
Gösterelim şöyle.
Burada da girişte.
Çok güzel, geniş.
Burası da bize ait, otelimize ait. Burada canlı müzik.
Otele ait burası.
Evet, evet. Otelimizde burada canlı müzik falan da yapıyoruz haftanın belli başlı günlerinde.
Öyle mi? Çok iyi.
Misafirlerimiz burada gelip oturabiliyorlar, yemek yiyebiliyorlar. Buradaki otel misafirlerimize de %10 indirim yapıyoruz zaten burada. Güvenli bir şekilde eğlenmesini, yemesini, içmesini yapabileceği güzel bir lokasyon.
Otel burası. Şu manzarayı bir çekebilir miyiz yönetmenim lütfen? Manzaramız çok güzel bu arada. Tabii üst kata çıkacağız, terasa. Bir gösterelim.
Evet. Evet, evet, terastan da güzel bir görüntü.
TRT binası mı burada?
Evet, burası TRT'nin binası.
Hı hı.
Bulunduğumuz lokasyon TRT'nin binası, Rixos Pera Otel ve bunun önünde İngiltere Konsolosluğu var.
Hı hı.
Aynı zamanda bu karşıda TÜSİAD bulunduğu için çok güvenli bir bölgedir burası.
Evet. Çok iyi. Şimdi otele bir girelim, bir tur yapalım bakalım.
Evet, buyurun.
Kaç odalı oteliniz?
Otelimizde 69 tane odamız var.
Aile odası da var bu arada.
Evet.
Double oda çocuklar için.
Değişik oda tiplemelerimiz var.
Evet. Kolay gelsin. Rezervasyonunuzu yaptınız, kimliğinizle geliyorsunuz. Resepsiyondaki arkadaşlarımıza kimliğinizi veriyorsunuz. Burası bekleme alanı. Birazdan terasa çıkacağız.
Evet.
Yukarıdan bir kuş bakışı gösterelim oteli.
Evet, hem otelimize de bakabiliriz.
Rüzgar vardı belki.
Otelimiz biraz hem modern hem böyle tarihi bir dokuyla aslında yaptık. Otelimiz çok eski yıllara dayanır tarihi ama 2013 yılında tadilat yapıp tekrardan açtık burayı. İkinci binayı da 2018 yılında tekrar ilave yaptık. İki binadan oluşmaktadır yerimiz.
Bizi tanıtın şöyle.
Evet.
Gezelim oteli, bir turlayalım. Şöyle geçelim.
Buyurun. Size Fatma Hanım birkaç tane standart odamızı gösterelim. Bunlar bizim standart odalarımızdan bir tane örnektir. Hem otelimizle ilgili de biraz fikir sahibi de olmuş olursunuz. Odamız yaklaşık 21 metrekare büyüklüğündedir. İki kişinin rahat kalabileceği bir yerdir. Buranın mimarisi biraz özel bir mimariyle aslında yapılmıştır. Odalarda klimamız, televizyonumuz, kettle'ımız, bazı ikramlıklarımız da bulunmakta. Bu oda aynı zamanda şehir manzaralıdır. Aynı zamanda Haliç'i görür. Bazı odalarımızda da ufak balkonumuz vardır. Misafirlerimizin tercihi ettiklerinde bunlardan da verebiliyoruz müsaitliğe göre. Odalarımızın hepsinde minibar vardır. Misafirlerimiz için özel olarak doldurulmuş minibarlarımız mevcuttur. Aynı zamanda burada banyomuz vardır. Modern olarak döşenmiş duşumuz. İsterseniz bir de size diğer odalarımızı göstereyim bir iki tane alternatif.
Geçelim. Çarşaf, nevresim, havlular günlük değişiyor.
Günlük olarak temizlenir. Hijyen bizim için çok önemlidir.
Evet. Geçelim diğer odaya.
Fatma Hanım, size isterseniz bir de aile odamızı gösterelim. Burası da tercih edilen aileler için çok uygun bir oda.
Hı hı.
Burası iki odadan oluşmakta. Kendisine ait ayrı iki oda aynı zamanda tek olarak da kullanılabiliyor. Bu kapıyı kapattığınızda bu iki odayı birlikte de kullanabilirsiniz. Bunları ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Genelde aileler ve kalabalık arkadaş gruplarının çok tercih ettiği bir oda tipidir. Bir arada rahat zaman geçirebildikleri için ve geniş bir odadır burası. Aynı zamanda kanepesi olduğu için çocuklu aileler geldiğinde bunu yatak olarak da açabiliyoruz. Bunu birlikte de kullanabiliyorlar.
Evet.
Geniş bir banyosu da vardır bu odanın.
Evet.
Diğer odalara göre farklı olan.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde yine şehir manzarasına bir sahip bir odadır burası.
Şuraya da bakalım.
Yanındaki odamız gibi. Burası da iki ayrı yatağın olduğu bir oda. Aynı zamanda bunlarda iki tane banyo vardır yine. Dediğimiz gibi yani birbirinden farklıdır. Yani birlikte de kullanılabilir, ayrı ayrı da kullanabilecek bir donanıma sahiptir bu iki oda.
Kesinlikle çok önemli çünkü bazı otellerde aile ayrı odada kalmak durumunda kalıyor. Çocuklar için ayrı.
Evet.
Hani evet, evet, evet.
Bazen çocuklar korkuyor. Ufak çocuklar oluyor. Birlikte uzakta kalmak istemiyorlar. Hem bir arada kendini güvende hissedebilecekleri bu çevredeki oteller içerisinde tektir aslında bu konsept bizde.
Evet, ben de ilk defa gördüm böyle bir konsept ve çok güzel.
Evet.
Evet, sağ olun.
Güvenli. Aile geldiği zaman da kalabilir. Arkadaş grupları da geliyor bazen.
Arkadaş grubu geldiğinde de kalabilir. Şu kapı, yani öbür kapı kapandığında iki odayı birlikte kullanabildikleri için burada kendilerini hem rahat ve daha güvende, kendilerine izole hissetmiş oluyorlar.
Bir arada olmak istiyorlar. Kesinlikle öyle. Şimdi merak ettiğim dubleks oda.
Evet.
Ona da bakacak mıyız?
Aa, evet, o da çünkü bu çevrede hiç yoktur.
Dubleks odaya da bakalım.
Bu çevrede tektir. Onu da tabii ki göstermek istiyorum.
O zaman bakalım Murat Bey.
Evet Fatma Hanım, burası da merak ettiğiniz size söylediğim dubleks odamız.
Evet.
Burası da yine tekrardan ailelerin ve yine arkadaşların birlikte paylaşabileceği 4 kişilik çok farklı konsepti olan bir odamız. Üst tarafta gördüğünüz gibi iki tane yatağımız vardır. İki tane orada var, iki tane burada var.
Evet.
Bir de bu odanın bir özelliği daha var. Burası yaklaşık 4,5-5 metre yüksekliğindedir. Yani bu ferahlık.
Çok yüksek, çok ferah, geniş.
Buranın tabii ki bir özelliği daha. Buranın çok geniş, güzel ve manzaralı olan, deniz manzaralı olan bir balkona sahiptir burası.
Deniz manzaralı.
Bahçesinde de böyle açılan bir yerdir. Aynı zamanda burası Çamlıca'yı, seyir terasını, Kadıköy'ü böyle çok yüksek oranda böyle çok mükemmel olmasa da yine de gösterir.
Harika. Bu dubleks odalardan kaç tane var otelinizde?
Bunlardan 3 tane var bizde.
3 tane var. Hani aman bize yer kalmadı diye.
Evet, 3 tane var.
Ne kadar süre önceden rezervasyon yapmamız gerekiyor mesela doluluk oranına göre?
Şimdi doluluk oranları İstanbul'un Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz derken böyle bir yazı ve sonbaharı kapsayan dönemler İstanbul için her zaman yoğundur. O yüzden bu zamanlara 3-4 ay öncesinden rezervasyon yapmak hem fiyat olarak sizi daha ekonomik tatil yapmanızı sağlar hem de yer bulmakta daha kolay olmuş olur İstanbul için.
Harika. Şimdi terasa da bir bakacağız. Banyosu da çok geniş, güzelmiş. Yani grup grup geziyorsanız, 4 kişi özellikle geliyorsanız kesinlikle tercihleriniz arasında olmalı ve aile odası olarak da çok güzel şekilde kullanabilirsiniz.
Evet. Tercih edilebilir.
Şimdi bir terasa bakalım.
Burası da bizim sabahları açık büfe kahvaltıyı verdiğimiz terasımız. Aynı zamanda burasını akşamları Dapruf olarak da hizmete açtık. Akşamları burada yemek yemek isteyen misafirlerimiz güvenli bir yerde burayı da kullanabiliyorlar. Bu terasımızın iki özelliği var. Bunlardan bir tanesi hem Haliç'i görmesi hem aynı zamanda bir tarafından da Boğaz'ı görmesi. Şimdi orayı da size göstereceğim. Şu anda Haliç tarafına bakıyoruz burada.
Evet.
Bu tarafa doğru gelince de bugün bir de tabii özel bir süsleme var. O güne denk gelmiş oldunuz <laughs> aslında bu balonlarla.
Evet.
Bu tarafa doğru gelince de Boğaz'a doğru gelmiş oluyoruz. Biraz önce dubleks odaya bakarken gördüğümüz manzaranın bir üst katı olmuş oluyor burası. Yine seyir terası, Boğaz ve Çamlıca Camii'ni, işte Kadıköy'ü, adaları gösteren bir manzaramız var bizim burada.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda yazın tabii bu kapıları falan her tarafa açıyoruz biz burasını. Havanın iyi olduğu dönemlerde alan çok daha ferahlıyor ve genişliyor.
Daha geniş ve ferah oluyor. Hı hı.
Ve aynı zamanda burada burayı da kullanmış oluyoruz. Aynı zamanda burası bizim terasımız ve bahçe gibidir. Burası tabii yazın böyle çok güzel yeşillenir.
Çok geniş.
İşte burada limonlarımız var. Bunları da size göstereyim.
Yazın burada terası da kullanıyoruz.
Evet.
Kahvaltıyı buraya kadar yayılıyor. Misafirlerimiz burada kahvaltı yapabiliyor. İşte akşamları yemek burada yiyebiliyorlar. Bu güzel manzarada işte bir salıncağımız var burada böyle misafirlerimiz için.
O zaman sizi buraya alalım Murat Bey. Şurada deniz manzarası arkamızda olsun.
Evet. Evet, deniz manzarası arkamızda. İşte dediğim gibi Çamlıca ve seyir terasının olduğu bir yer burası. Aynı zamanda buranın üstünü yağmurlu havalarda da tabii ki kapatıyoruz.
Kapatıyorsunuz.
Kapanabilen bir özelliği de var buranın. Burada bir şarap yerimiz var. Onu da aslında size göstermek isterim.
Öyle mi?
Evet, evet. Burada akşamları misafirlerimiz için burada bir şarap içmek isteyenler için burada bir yerimiz var. Nargile var ve burada şöminemiz var. Bunları da yakıyoruz.
Evet.
Buranın diğer tarafa göre farklı tabii ki bir ambiyansı var. Buranın da misafirlerimiz için kullanıyoruz.
Kesinlikle öyle. Harika. Murat Bey çok teşekkür ederiz.
İsterlerse. Ben teşekkür ediyorum.
Güzel bir otel turu oldu benim için.
Sizi burada ağırlamak bizim için büyük bir keyifti.
Şimdi toparlayalım.
Evet.
Diyelim ki Türkiye'ye yolunuz düştü. İstanbul'dan araç kiralamak istiyorsunuz. Size ulaşıyorlar. Arabalarını havaalanında kiralıyorlar. Bir geceliğine kalmak isterlerse odaları gördüler zaten.
Evet.
Gerçekten çok ferah, geniş, güzel odalarınız var. Ben her yaptığım yayından sonra bir de pazarlık yapıyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sizi aradılar. TV Londra'dan duyduk, Fatma Hanım'dan duyduk. Murat Bey, biz de gelip birkaç gece konaklamak istiyoruz. Bir hafta kalanlara havaalanından alıyorsunuz, geri bırakıyorsunuz.
Evet, bu bizim hizmetlerimizin bir tanesi. Onları zaten yapıyorduk biz. 7 gün konaklamaları, 2 yön havalimanı transferini ücretsiz yapıyorduk. Ama sizin için de şöyle bir şey daha yapalım. Ekstradan sizin tarafınızdan arayan misafirlerimize de %10 ekstra bir indirim yapalım. Bu da bizim için olsun.
Tamam, TV Londra'dan duyduk, geldik, kalacağız diyenlere
TV Londra'dan duyduk biz kalacağız diyenlere %10 indirim.
%10 indirim. Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, Pera Hill Otel'e şöyle bir ziyarette bulunduk, bir tur yaptık. Deniz manzaralı çok güzel bir otel. Çok ferah, geniş odaları var. Murat Bey duydunuz. Gelmeden önce arıyorsunuz. TV Londra'dan duyduk diyorsunuz. %10 indirimi kapıyorsunuz. Yayını buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz efendim. Yorum yapmayı, paylaşım yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.